Kayseri ve Sivas'ı bana göre zirvenin adayları olarak yorumlamak istiyorum.
Spor'un eski yöneticisi Ekrem İmamoğlu bu kez telefon attığımızda. Ekrem Bey, yayınımıza hoş geldiniz.
İyi yayınlar diliyorum Ferhat Bey. Kolay gelsin.
Teşekkür ediyoruz. Evet, Aziz Yıldırım Fenerbahçe Kulübü'nün başkanı tutuklandı. Bu sabah da Şike operasyonunda Sadi Şener, Trabzonspor'un başkanı gözaltına alındı. Türkiye Futbol Federasyonu eski başkanı Mahmut Özgener de gözaltına alındı. Ekrem Bey, şunu sormak istiyorum. Şike olayı, teşvik primi olayı sıkça kulüp başkanları tarafından medyada dile getirilen bir olguydu. Ama kanıtlanamıyordu. Hatır şikesi var deniyordu. Devlet, gerekli merciler bu olayın üzerine gitsin diyorlardı. İşte şimdi gidildi. Nasıl yorumluyorsunuz bu tabloyu?
Bunu olumlu yorumlamanın dışında yapacak çok fazla bir şey yok. Çok olumlu yorumluyorum. Artı söylediğiniz bir şeyin karşılığı olarak, yani kanıtlanmıyordu, ispatlanmıyordu diyordunuz. Bence öyle söylemeyelim. Bugüne kadar kanıtlanmak istenmiyordu ya da ispatlanmak istenmiyordu diyelim.
Evet.